Merhabalar, hoş geldiniz. Sayın Dekanım, değerli öğretim üyeleri, sevgili öğrenciler. Deprem sonrası uyum programı için bugün bir aradayız. Kaybettiğimiz tüm insanlar için başsağlığı ve yaralılar için acil şifalar diliyoruz öncelikle. Programa başlamadan önce Ulu Önder Atatürk ve depremde kaybettiğimiz bütün kıymetli canlar için sizleri saygı duruşuna ve ardından da İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum. Hepinize katılımınız ve buradaki varlığınız için öncelikle çok teşekkür ederek başlamak istiyorum. Ee, çok zorlu bir yaşam olayının ülkemizi yasa boğduğu Süreçteyiz maalesef. İyi bildiğimize inandığımız e, ve olan iyi gelmenin iyi geleceği ihtimaline sarılarak bugün buradayız. Bu amaçla bugünkü etkinliğimiz Eğitim Fakültesi Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık Bölümü planlaması ile bir aradayız. E, bugünkü programa başlarken açış konuşmasını yapmak üzere saygıdeğer Eğitim Fakültesi Dekanımız Profesör Doktor Sadegül Akbaba Altun'u sahneye davet ediyorum.
Çok kıymetli hocalarım, çok kıymetli öğrencilerimiz ve çok kıymetli misafirlerimiz, e, hoş geldiniz. E, millet olarak zor günlerden geçiyoruz. Onun için öncelikli olarak Türk milletine geçmiş olsun diyorum. Ölenlerimize rahmet diliyorum. Kalanlarımıza acil şifalar e, diliyorum. Bugün hepimiz açısından zor gerçekten. Onun için e, P D R programına bugün organize ettikleri için ben çok e, teşekkür ediyorum. Ben akademisyen olarak da afet, kaos, kriz çalışan birisiyim. Bunun nedeni benim kendimin hem bir göçmen aile çocuğu olmam ve bu krizleri çok derin yaşamış olmam, hem iki tane deprem geçirmem. Dolayısıyla kendi hikayemden kaynaklı olarak bu konuları seçtiğimi çok sonradan anladım. Neden bu konulara ben odaklanıyorum diye. Evet, afetler ikiye ayrılıyor. Bir insan eliyle üretilmiş afetler, atom bombası gibi, kimyasal silahlar gibi, biyolojik silahlar gibi, terörist ataklar gibi, bir de doğal afetler var. Dolayısıyla bu konuda çalışan e, Ermeni bir araştırmacı var, Kalaycıyan, diyor ki dünyanın hiçbir tarafı güvenli değil. Çok doğru söylüyor. Zira dünyanın her tarafında her an, her dakika içerisinde bu beklenmedik e, afetler olabilir. Gerek insan eliyle üretilmiş, gerekse e, doğal afetler olabiliyor. Doğal afet olarak ülkemiz, ne yazık ki ülkemizin çok az yeri güvenlidir aslında. Biz deprem kuşağında yaşıyoruz. Dolayısıyla deprem kuşağında yaşadığımız için de yaşantımızı doğanın kanununa, doğanın yapısına uygun olarak akıl, bilim, erdem, ahlakla organize etmiş olmamız gerekiyor. Bunlar olmadığı zaman biz bu afetlerle hep karşı karşıya kalacağız. Hani olmayacak falan diyemeyeceğiz. Her an, her dakika biz bununla burun buruna yaşayacağız. Dolayısıyla burun buruna olacağımız için de tüm yaşamımızı, özel yaşamımızı, iş yaşantımızı, sosyal yaşantımızı bu afetlerle birlikte yaşayacak şekilde organize etmiş olmamız e, gerekiyor. Onun için bu afet sonucunda da ne yazık ki doğrudan kayıplarımız oldu. Biz afet sonrası kayıpları doğrudan dolaylı ve hissedilmeyen, daha sonra fark edilen kayıplar olarak Ayırıyoruz. Doğrudan kayıplarımız, en önemlisi canlarımız gitti. Çok yakınlarımızı kaybettik ne yazık ki. Akrabalarımızı kaybettik, çocuklarımızı gömdük ki en çok, en büyük felaketlerden belki birisi budur. Evlerimizi, barklarımızı, işimizi, gücümüzü, her şeyimizi kaybettik. Dolaylı kayıplar var. Mesela işte ekonomide, sosyal yaşamda ciddi kayıplarımız oldu. Fark edilmeyen, daha sonra fark edilen kayıplarımız var. Bir şeyi becerememenin tarihle ilgili kimliğimiz silindi neredeyse. Gittiğimiz okullar, akrabalarımız, yaşantılarımız öz benliğimize dayalı daha sonra hissedeceğimiz kayıplarımız oldu. Ama ancak her şeye rağmen bizler güçlü olmak zorundayız. Ben demin konuşmamın başında dedim ki ben afet, kriz, kaos çalışan birisiyim. Ben, biz göçmen bir aileyiz. Kars Antlaşması'ndan sonra Kafkasya'dan biz göçmüşüz ve iki haftalık bir süre verilmiş bizlere. Gelirken orada düşünün, çok zengin ve varlıklı bir ailesiniz. Elinizde ne varsa bir hafta içinde çıkarıyorsunuz. Türkiye'ye birkaç para ve ailenizi getirmeye çalışıyorsunuz. Size yer gösteriyorlar. Getirdiğiniz para burada geçmiyor. Sıfırlıyorsunuz. Yolda gelirken yakın akrabalarınız Ermenilerin saldırına uğramış. Hele bir tanesi, bir araba düşünün. Araba içerisinde ailenin tamamı katledilmiş, annenin kucağında emiyor bebek. Hayatta kalmış. Gömemiyorlar bile. Bebeği alıyorlar, annenin üzerindeki bir tane birkaç kıymetli eşyayı koynuna koyup getiriyorlar. Biz yetiştirilirken bize dediler ki, öyle yetiştirildik. Hayatta her şeyinizi kaybedebilirsiniz. Çok zengin olabilirsiniz. Bir gecede her şeyinizi kaybedebilirsiniz. Bunların hiçbiri önemli değil. Önemli olan sizsiniz. Sizin sahip olduğunuz yaşam gücü, enerjisi ve becerilerinizdir. Onun için biz eğitime çok önem veririz. Hayatta kalmak için, yaşamak için becerilere çok önem veririz. Onun için ben ilk başta insanız, çünkü insan biyolojik, psikolojik, sosyal inançları olan karmaşık bir varlıktır. Ben de sarsılıyorum. Ancak benim yetiştirme tarzımdan dolayı silkileniyorum. Ben hayatta kalmak zorundayım. Ben kendim en yakın ve başka insanların buna ihtiyacı var ve bu güçle ben hayatta tutunarak diğer insanların derdine derman olmalıyım diye düşünüyorum kişi olarak. Dolayısıyla biz bu felsefeyle yaşıyoruz, böyle yetiştirildik. Onun için biz kalanlar da bütün acılarımıza rağmen güçlü olmak zorundayız, başkalarına yardımcı olmak zorundayız, yaralarımızı sarmak zorundayız.
Bu süreç içerisinde bizler, biz yetişkinler de çok şey öğrendik. Öğrenmenin yaşı yok biliyorsunuz, insan öğrenen bir varlıktır, sürekli öğreniyoruz. Biz gençlerden, Z kuşağından çok yakınıyorduk. Z kuşağının ne kadar güçlü, dirençli, çok organize olduklarını gördük. Onun için hepinizle çok gurur duyuyorum. Sizler bizim geleceğimizsiniz. Zaman zaman serzenişlerimiz olsa da bu tamamen sizin gelecekle ilgili daha güçlü olmanızla alakalı. Ne yazık ki bu Z kuşağı biraz bahtsız bir kuşak. Bu süreç içerisinde depremler gördünüz, felaketler gördünüz. Çok üzgünüm. Pandemi gördünüz, darbe gördünüz. Dilerim başka daha kötü şeyler görmezsiniz. Yani görebileceğiniz ne varsa gördünüz. Ben iki çocuk annesi ve sizin yaşlarınızda olan iki çocuk annesi olarak her gün onlarla ilgili çok yakınmalarım vardı. Ama sizin şöyle bir özelliğiniz var. Her türlü ayrımcılığa karşısınız, çok insancılsınız. Bazen saflık derecesinde fazla insancıl olduğunuz. Bunun ne kadar işe yaradığını, o, o bireysel görüntünüzün arkasında bir araya gelebileceğinizi, sorun çözebileceğinizi de gördük. Onun için hepinizle ben tek tek e, gurur duyuyorum. Bizler buradayız. Her türlü sorunuzu lütfen resmi olarak verin. Çünkü sorunlar tek tek sizin değil, herkesin. Ona göre bizler fakülte düzeyinde ya da üniversitemiz, üniversite düzeyinde sizlere destek olacak. Onun için ben katılımınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Hocalarıma bunu organize ettikleri için ben çok teşekkür ediyorum. Hepimize tekrar geçmiş olsun, güçlü kalalım.
Dekanımıza konuşması için çok teşekkür ediyoruz. Ee, programımıza deprem sonrası gençlerin uyumu e, konu başlığıyla devam ediyoruz. Paylaşımlarını yapmak üzere Eğitim Bilimleri Bölüm Başkanı Profesör Doktor Figen Çok'u davet ediyorum.
Merhaba sevgili öğrencilerimiz, sizin için bugün böyle bir toplantı düzenlemek istedik. Hocam da hem kendi kişisel yaşamındaki örnekleriyle hem de bizlere güven veren konuşmasıyla çok güzel bir başlangıç yaptı. Teşekkür ediyoruz hocam. Ben bir şey rica etmek istiyorum ilk önce. Bazı görseller kullanacağım. O yüzden bu taraftaki arkadaşlarımızı daha iyi görebilecekleri şekle taşınmalarını rica edeceğim.
Evet sevgili gençler, zor dönemlerden geçiyoruz ülke olarak. Ben de hem başsağlığı hem geçmiş olsun diyorum. Çünkü her birimizin mutlaka kalbinden, sevgi, sevdiklerinden, ailesinden birileri çok ciddi zararlar gördü. Aramızda bayağı mağdur öğrencilerimiz de var. Şimdi bugün biraz bu yaraları sarmak ve daha iyi rutine ulaşmak için katkısı olabileceğini düşündüğümüz bir içerik hazırladık. Ben sizlere bilimsel temelli insan uyumu konusunda bazı açıklamalarda bulunacağım. Daha sonra Mesude Hocam, çocuk öğretmen, sizlerin mesleki kimliğiniz ve kişisel gelişiminiz için yararlı olacak bir açıklamada bulunacak. Sonra da bu iki Zeynep hocamız, Hicran hocamız, Pınar hocamızın moderatörlüğünde e, konuyla ilgili uyum e, gibi e, temel konu olmak üzere bazı temel soruları açıklamaya çalışacaklar. E, Sadegül hocam söz etti. Ben de bu kavramlar arasındaki ayrıma kısaca değinerek başlamak istedim. Biliyorsunuz dünyamızda doğa olayları çok fazla. Doğanın bir gerçeği bu. Depremler oluyor, sel, yıldırım, gökkuşağı, fırtına, aşırı yağış. Bunların bir kısmını çok severek karşılıyoruz. Örneğin gökkuşağının fırsat buldukça resmini çekiyoruz. Ya da Ege kıyılarımızdaki o harika manzaraların hepsi depremler sonucu oluşmuş. Tüm dünyada bu güzel koylar. Ee, yani doğa olaylarının bir kısmı bizi hiç rahatsız etmiyor. Ee, hatta depremler de örneğin Akdeniz'in tam ortasında falan olduğunda kesinlikle bizleri rahatsız etmiyor. Ne zaman rahatsız ediyor? Konu afet olduğunda. Yani kaynağı ne olursa olsun, doğa olayı da olabilir, insan eliyle de olabilir hocamın belirttiği gibi. Sonuçta baş etmemizi çok zorlaştıran, insanları çok zor duruma sokan, kayıpların yoğun olduğu durumlarda afetler yaşanıyor. Şimdi bu kavramlar çok farklı şekillerde kullanılabiliyor. O yüzden netleşmesi çok önemli. Travmatik olaylar da insanlar için zorluk yaratıp baş etmekte büyük güçlüklerle karşılaştıran pek çok olay. Bunlar psikolojik kökenli olabilir, doğal kaynaklı olabilir, kayıplar, insan kayıpları nedeniyle olabilir, pek çok nedenle olabilir. Travma da her birimizde bunların bıraktığı yara. Travma kelime karşılığı yara demek. Yani insandaki iz gibi düşünebiliriz bunu en somut karşılığı olarak. Peki doğal afet ne? Bu görüntü doğal afet mi arkadaşlar?
Değil. Bu dil konusunda eğitimciliğe adım atmış kişilersiniz. Hassasiyetinizi rica edeceğim. Bizim yaşadığımız bu tatsızlık doğal afet olarak nitelenmemeli. Çünkü bizden çok daha şiddetli yaşayan Japonya örneğin dokuz üzerinde afet yaşamıyor. Doğa olayı yaşıyor, bununla baş edebiliyor ve afete dönüşmüyor. Yani kaynağı doğa olayı ama sonuçta ortaya çıkan şey afet. Bu ayrım bizler için çok önemli. Dili kullanırken de dikkat edelim. Uyuma gelince arkadaşlar, biliyorsunuz insan sürekli bedenin içinden gelen ve dışarıdan gelen, bu dışarısı da çok geniş. Yani evi olabilir, ailesi, okulu, iş yeri, mahallesi, ülkesi, hatta küresel tehditler diyelim ya da değişimler karşısında devamlı bir ayak uydurma çabasına giriyor. Yani sürekli bir e, denge arayışı içinde olan bir varlık. E, işte başımız ağrıyınca ilaç içiyoruz örneğin, iç koşulu e, yükseltmek için ya da değiştirmek için yaptığımız bir uygulama. Pandemide okullara gitmek için, dışarı çıkmak için maskeler taktık. E, elimiz kırılınca parmaklarımızla iş yapmaya çalışıyoruz. Ya da bir yetişkin okuma yazmayı zamanında öğrenememişse, böyle bir dezavantajı varsa sonradan uyumda çok zorlansa da bu becerileri geliştirebiliyor. Yani sürekli bir ayak uydurma çabası var. Uyumu çok irili ufaklı günlük örneklerle zaten hepimiz her an yaşıyoruz. Ve şu bilgiler çok değerli geliyor bana. Örneğin insan bedeni belli bir doku ve organ kapasitesiyle mevcut. Dünyanın her yerinde. Ve aynı insan, örneğin Türkiye'de doğmuş, burada büyümüş, bedeni buranın koşullarına alışmış bir insan eksi beş derecede yaşayabiliyor. Artı elli beş derecede yaşayabiliyor. Yani yüz on derecelik bir ısı farkına tolerans gösteren, uyum sağlayabilen bir varlık. Bizim yalnızca bedenimiz böyle değil aslında, ruhumuz da böyle. Çünkü insanlar bazen çok varlıklı hayatlar sürüyorlar. Hocamın biraz önce göç hikayesinde belirttiği gibi gayet oturmuş yaşamlar. Ama sonra bir acılı olay ortaya çıkıyor ve bütün bunlar elinden gidiyor. Yani çocuğumun saçına zarar gelsin istemem diyenler çocuklarını defnetmek zorunda kaldılar. Ve buna uyum sağlamak gibi bir çaresizlik içindeler.
Yani uyum çok kaçınılmaz ve insanın çok da iyi aslında başarabildiği çok temel bir yeteneği. E, uyumun temelinde arkadaşlar insan uyumunun tahmin etme özelliği var. Biz ne kadar tahmin edebilirsek o kadar iyi uyum sağlıyoruz. Biraz sonra ne olacağını tahmin edebilirsek, yarın ne olacağını tahmin edebilirsek daha e, uyumumuz kolay oluyor. Bunu, bu tahminin içinde bir de kontrol var. Akşama yemeğim yok, eve giderken şunu alayım, kontrol edeyim, aç kalmayayım diye tahminle kontrolü birlikte yaparak uyumumuzu sağlıyoruz. E, bu ikisi bize çok temel olan güven duygusunu veriyor. Uyum için en önemli olan e, duygu belki de güven duygusu. Şimdi bu afet yaşantısında hepimiz bunları biraz kaybettik. Çünkü bilim insanları dışında bu büyüklükteki depremi ne vatandaş ne yetkililer, hiç kimse kontrol ve tahmin edemedi. Yani belki tahmin ettiler ama kontrol edilemedi diyeyim. Dolayısıyla biz şimdi bunun sonuçlarıyla karşı karşıyayız ama daha çok tahmin ederek, kendi hayatlarımızla ilgili kontrol ederek, bu vesileyle güveni kazanarak uyumu sağlamamız mümkün olacak. Bu noktada rutinlerimizin önemi çok fazla. Her gün bir yere gitmek, yani düzenli okula giderken gitmemek, örneğin bunun bozulması, uyumun aksaması, sürekli bir haber arayışı, beklentisi içinde olmak güvenimizi sarsıyor, rutinimizi bozuyor. Dolayısıyla rutinlerimiz çok önemli. Üniversitemizin de eğitim süreçleri için aldığı önlemler bu açıdan gerçekten çok değerli. Çünkü sizlerin uyumu için en temel olan rutininizi koruma yönünde bir süreç işletiyoruz. Bunların ardından uyumu anlamak için neden insan hangi kapasiteyle bu kadar uyum sağlayan bir varlık olabilir sorusu önem kazanıyor. Ve temel bazı bilgiler var bu konuda sizlerle paylaşmak istediğim. İnsan biyopsikososyal bir varlık biliyorsunuz. Biyolojik kapasitemiz var, psikolojik yapımız ve sosyal becerilerimiz, kapasitemiz var. Bunların hepsi uyum için elverişli. Uyumun temelini oluşturan bir kapasite. Ayrıca hayatta kalma, yaşamı sürdürme bütün diğer e, varoluşsal amaçlardan daha önemli. Hiçbir şeyi gözü görmez oluyor insanların başlarına sıkıntı gelince. Yeter ki varlığımı sürdürebileyim. İyi ki de böyle, çünkü uyum en çok e, bu temel e, motivasyondan etkileniyor. Yani her şeye rağmen yaşamı sürdürmek. Bir de bunlara ek olarak olağanüstü bir değişim kapasitemiz var. Ayak uydurma kapasitemiz, esnekliğimiz, Olabildiğince az yere vurma, dibe vurma pardon ve toparlanma gücü olarak nitelediğimiz yılmazlık ya da psikolojik esneklik dediğimiz özellik uyumu sağlayan herhalde en önemli mucizevi özelliğimiz. Şimdi değişimlerle iyi oluş ilişkisi için size bir çok anlamlı bir grafik paylaşmak istiyorum. İnsanların belli bir iyi oluş ya da mutluluk düzeyi var. Birazdan bunun ayrıntısına ineceğim. İyi şeyler olduğunda bu yükseliyor. Ee, örneğin sizler için belki tipik bir örnek, e, ertesi gün ders yapılmayacağı, pek de biz hocaların hoşuna giden bir örnek değil ama e, yarın ders yokmuş. Biraz kişiyi o an için mutlu edebilir, değil mi? Daha iyi, daha da yukarıya çıkaracak şeyler var. Burs kazanmak örneğin ya da bir ikramiye, miras kalması, çok sevdiğiniz birinin gelmesi, her alanda olabilir bunlar ve insanın mutluluğu yükseliyor. Bazense piyango kazanmak gibi beklemediğimiz çok büyük miktarlar e, hayatınızı garantileyecek, çok daha yükselme sağlayacak şeyler olabiliyor. Bazen de ters tarafta mutsuzluk örnekleri yaşıyoruz. Kötü haber almak, kayıplar, e, şu anda içinde yaşadığımız şeyler zaten bunun örneği. Ve mutluluk e, ne oluyor diye araştırmacılar incelemişler. Özellikle çok uzun süren çalışmalar var. otuz kırk yıl boyunca mutluluğa ne oluyor? Hatta bu bizim günlük yaşamda bazı şeyleri anlamamıza da çok yardımcı olan bir bilgi. Çünkü işte bir kişiyle evlenmek için canını feda eden bir kişi bir süre sonra vazgeçebiliyor. Ya da almak için öldüğünüz bir araba son derece değersizleşebiliyor. Bu nasıl oluyor? Bunu öğrenmek istiyor psikoloji bilimi ve gerisinde hedonistik adaptasyon diye bizim uyum derslerinde de çok ele aldığımız bir süreç oluyor ve bunu, bu çekiyor insanları. Yani önceki mutluluk düzeyine çekiyor. Yaşanan olumsuzluklar da, olumluluklar da bizi önceki iyilik halimize ya da mutluluk düzeyimize getiriyor. Bu tabii bugünler için iyi haber. Bu demek oluyor ki şu anda herkesin farklı düzeyde etkilenmiş olduğu olumsuzluklardan biz bir süre sonra rutinimize dönerek uyumumuza yaklaşacağız. Tabii bu sorunlar bitecek, her şey geçecek gibi yorumlanmalı, yorumlanmamalı ama uyum sağlayacağımıza e, işaret eden önemli bir bulgu. Hepinizin çok iyi bildiğini düşündüğüm Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi var biliyorsunuz.
Temelde e, fizyolojik temel ihtiyaçlar yer alıyor insanda. Her şeyden önce oksijen, e, su, yemek, uyku gibi çok temel ihtiyaçlar. Onun üzerinde de güven geliyor. Sonra diğer ihtiyaçlar, daha psikolojik, sosyal, varoluşsal ihtiyaçlar daha üstlerde. E, bu bilgi de uyum açısından çok önemli. Çünkü nasıl uyum sağlanması, nasıl destek olunması gerektiği konusunda bize çok değerli bilgiler veriyor. Yani önce en yaşamsal olandan başlamak gerekiyor desteğe. Ancak uyum sürecinde sürpriz ihtiyaçlar da olabiliyor. Geçen gün örneğin depremden, enkazdan kurtarılmış bir kişinin yardım çadırlarında üç dört gün sonra saç kremi talep ettiğini paylaştı psikolojik danışman bir arkadaş. Ve şaşırmışlar tabii, çok psikolojik ilk yardım eğitimi falan almış olduklarına rağmen biraz ilginç gelmiş. Çünkü saç kremi üst düzeydeki ihtiyaçlara karşılık geliyor biliyorsunuz. Ee, oysa çok anlaşılır bir şey. Çünkü rutinine dönme, yaşadığını kanıtlama, eski hayatından olabildiğince izler görmek de insanların ihtiyacı. Ee, dolayısıyla çok ağır tedaviler gören insanların bazen eskiden kullandığı çok temel e, ilaçlar oluyor, vitamin gibi. Buna dönmek istemesi gibi tepkiler de görebiliyoruz. Ya dur sen şimdi, senin hayatın önemli, bırak vitamini demememiz lazım. Çünkü o insanlar eski rutinlerindekini hissetmeye ihtiyaç duyuyorlar. Yani bu ihtiyaçlar hiyerarşisi çok temel olmakla birlikte kendilerinden gelen farklı ihtiyaçlara duyarlı olmak da çok önemli. O yüzden e, zarar gören insanlara sorulan sizin için ne yapabilirim sorusu çok değerli bir soru olabiliyor. Çünkü gerçekten e, hiç ummadığınız ihtiyaçlar e, paylaşılabiliyor. Şimdi sizlerle e, bu grafiği de birlikte okuyalım istiyorum. Herkes görebiliyordur umarım. Çünkü uyumu nasıl e, kazandığımızla ilgili